Her yılın en heyecanlı zamanı yeni iPhone dönemi geldi. Yeni iPhone 13 ailesi elimizde. Merhaba, İnceleme.co'ya hoş geldiniz. Bu videomuzda iPhone 13 mini ve iPhone 13 modellerini kutusundan çıkarıyor ve ilk deneyimlerimizi sizinle paylaşıyoruz. Aynı zamanda elimizde iPhone 13 Pro Max modeli de var. iPhone 13 Pro Max'in de kutu açılışı ve yine ilk izlenim videosunu çok kısa bir süre içinde sizinle paylaşacağız. Bu videolardan da haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dilerseniz gelin iPhone 13 modellerini kutusundan çıkaralım. Yeni iPhone 13 ailesinin kutusunu elimize aldığımızda dikkat çeken ilk şey kutunun dışında bir jelatin olmaması. Biliyorsunuz ki Apple çevreciliğe çok fazla önem veriyor ve her sene bununla ilgili mükemmel adımlar atıyor. Bu sene de iPhone'ların kutusundan artık dışındaki jelatin tamamen kaldırıldı. Bunun için arka tarafında iki tane geri dönüştürülebilir kağıttan yapılan banta yer veriliyor. Bu bantları açtıktan sonra iPhone 13 ailesinin kutusunu açmış oluyoruz. Ve kapağı kaldırdığımız zaman iPhone 13'ün muhteşem görünen pembe rengi bizi karşılıyor. Şöyle yana alalım ve kutu detaylarına bakalım. Kutu içinden Lightning'ten Type-C'ye şarj kablosu ve çeşitli dokümanların, sim kart iğnesinin ve Apple sticker'ının yer aldığı ufak bir belge kutumuz daha çıkıyor. Kutu içeriğine zaten alışkınız. Şimdi derseniz gelin yeni iPhone 13'ün kurulumuna başlayalım. iPhone 13 gerçekten mükemmel bir tasarıma sahip. iPhone 12'nin genel tasarım dilini devam ettirirken harika yenilikleriyle karşımıza çıkıyor. Telefon renk seçenekleri gerçekten çok güzel. Bizdeki pembe rengi de özellikle çok hoş görünüyor. Uzun süredir heyecanla beklenen bir renkti ve pembe renk seçeneğini nihayet gördük. Bu rengin çok sevileceğinden oldukça eminim. Ben de çok beğendim diyebilirim. Telefonun arkasına baktığımız zaman kameraların domino taşı gibi çapraz bir şekilde konumlandırıldığını görüyoruz. Bugüne kadar bir iPhone'da gördüğümüz en gelişmiş çift kamera sistemine iPhone 13'te geçildi ve artık iPhone 12 Pro Max modelleri kadar büyük kamera sensörleri iPhone 13 ve iPhone 13 mini modellerinde de mevcut. Bu sebepten dolayı da kameralar o alana sığabilsin diye üst üste yerine artık çapraz bir şekilde konumlandırılıyor. Yani buradaki temel tasarım değişikliğinin de nedeni kamera sensörlerinin büyümesi. Tabii ki büyüyen sensörler de harika fotoğraf ve video yeteneklerini iPhone 13 modeline kazandırdı. Telefonun ön tarafına baktığımızda ise çentiğin küçüldüğünü görüyoruz. Apple çentiği iPhone 13 serisinde %20 daha küçülttü. Orada gerçekten muhteşem bir teknoloji var. Yüzünüzü tanıyan, 3 boyutlu modelini çıkaran ve ön kamerayı ahizeyi barındıran bir alanın bu kadar küçültülmüş olması gerçekten bir teknoloji başarısı. Küçülen çentik de gerçekten telefonların deneyimini oldukça güzelleştirmiş.
iPhone 13 ve iPhone 13 mini modelleri bir önceki seride de olduğu gibi birbirleriyle aynı teknik donanıma sahipler. Yani iPhone 13 mini'yi de aslında iPhone 13'ün daha küçük ekranlı ama aynı özellikleri sunan versiyonu olarak düşünebiliriz. Geçtiğimiz yılda birçok kişi iPhone 12 mini'yi çok sevmişti. Bence bu sene de iPhone 13 mini modeli de oldukça ilgi görecek. iPhone 13 ise tabii ki de hepimiz için en iyi telefon dedik her zaman normal iPhone modelleri için ve iPhone 13'te sunduğu gelişmiş özellikleri, üstün kamera yetenekleri, şık tasarımı, harika renk seçenekleriyle birlikte günlük bir kullanıcının yapabileceklerinden çok daha fazlasını sunan, her ihtiyacına yetişeceği harika bir akıllı telefon. Tabii ki bu akıllı telefon teknolojik olarak da çok güçlü. Gücünü yeni Apple A15 Bionic çipinden alıyor. Rakiplerine göre muazzam bir performans farkı var. Yine tabii ki iPhone 13'ün diğer teknik detaylarına inceleme videomuzda değineceğiz. iPhone 13 ailesiyle birlikte yeni kamera yetenekleri de eklendi. Telefonda kamerayı açtığınız zaman direkt olarak fotoğraf stilleri seçeneğini görüyorsunuz. Burada 4 farklı fotoğraf stili arasında hoşunuza gideni seçebilir ve tüm fotoğraflarınızı bu şekilde çekebilirsiniz. Bunu kamera filtreleriyle karıştırmamanız gerekiyor. Bu fotoğrafın üstüne filtre ekleyen bir detay değil. Aksine görüntüyü nasıl istiyorsanız o şekilde ham görüntü olarak çekmenizi sağlayan bir fotoğraf modu. Ve tabii ki sinematik modda eklendi. Sinematik mod gerçekten hepimizin çok etkilendiği bir mod oldu. Sinematik modla birlikte arka planınızın full olduğu ve sizin öne çıktığınız videolar çekmeniz mümkün. Üstelik bununla da sınırlı kalmıyor. Sinematik mod kare içindeki tüm canlıların yüzlerini tanıyor ve bu şekilde otomatik olarak odaklar arasında geçiş yapabiliyor ve öne çıkardığınız canlı ya da nesnenin dışındaki her şeyi blurlaştırıyor ve gerçekten Hollywood kalitesinde bir görüntü yaratabiliyorsunuz. Sinematik modla çektiğimiz bir örnek videoyu isterseniz gelin şimdi izleyelim. Aynı zamanda telefonun ses performansını da görmüş olun.
Şu anda sinematik modu test ediyoruz. Ben arkama baktığım zaman Batu net çıkacak ve ben flulaşacağım. Şimdi tekrar dönüyorum ve tekrar odak. Bende odak geçişi oldukça hızlı. Özellikle ekrandaki tüm canlı yüzleri de algılaması mükemmel bir özellik.
Gördüğünüz gibi sinematik mod gerçekten mükemmel. Tabii ki sinematik modla birlikte fotoğraf yetenekleri de telefonun geliştirildi. Keza yine video tarafında iPhone 13 bu segmentte en iyi, en kaliteli videoları çekebileceğiniz akıllı telefon. 4K 60 FPS'te harika video sonuçları veriyor. Üstelik A15 Bionic çipinin de desteğiyle birlikte hem sinematik modun gücü rahatlıkla karşılanırken hem de artık görüntü işleme teknolojisi daha iyi çalışıyor ve çok daha grensiz fotoğraf sonuçları elde edebiliyorsunuz. Şu anda ekranda da zaten iPhone 13 ile çektiğimiz ilk fotoğraf örneklerini görüyorsunuz. iPhone 13 mini'nin bize gelen rengi de gece yarısı renk seçeneği. Gece yarısı rengi de oldukça güzel.
Tam siyah değil, hafif koyu bir mavi tonla siyah renk, gerçekten bu renk seçeneği de oldukça şık görünüyor. iPhone 13 mini ve iPhone 13 ailesinin aynı renk seçeneklerine sahip olduğunu da söyleyelim. Bunların dışında tabii ki iPhone 13 ailesinde batarya tarafında da iyileştirmeler mevcut. Yine bunları da detaylı inceleme videomuzda inceliyor olacağız. iPhone 13 ailesi gerçekten benim bayıldığım ve çok severek kullanacağım bir seri oldu. Özellikle herkesin ilgisini çekecek modeller olduğunu düşünüyorum. iPhone 13 modellerinin inceleme videoları ve tabii ki çok daha detaylı kamera testleri inceleme.co YouTube kanalında yayında olacak. iPhone 13'lerin harika özelliklerini keşfetmeye devam etmek için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda iPhone 13 Pro Max'in detaylarını anlattığımız videoyu izlemek için de bu videonun kartlar kısmına göz atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizlerin de yorumlarını bekliyoruz. Hoşça kalın.